Hepinize selamlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımın ilk videosunda sizlerle birlikte olacağız. Ee, bugün Alpo ile birlikte tek blok e, oynayacağız arkadaşlar. Tek blok videomuz olacak. Ee, Alpo'nun kanalına da abone olmayı unutmayınız. Ee, adı e, neydi? Ee, sadece izle. Evet. Zaten açıklamaları koyacağım. Onu da abone olabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Ee, iyi seyirler diyorum. İyi, sur yap. Blok, blok nerede lan?
Bak, Enes bu kadar yeter. Niye? Bu tarafa doğru çekip öldürürsek daha güzel olur.
Tamam. Blo- orta blok şu muydu?
Böyle çekip aynen buyurun.
Tamam. Ne var? E- elma, ağaç, çiçek.
Elma geldi.
Güzel.
Bunları ayrı bölüm çekmek lazım. Ayrı bölüm yere almak lazım.
Yemeğimiz var mı Alpo?
Yemeğimiz var var elli iki tane pancar var. Al yirmi altı yaptım.
İyi lan. Bayağı iyi.
Neydi lan?
Ana e- envanter şey mi? Güvenli mi?
He?
Envanter güvenli mi?
Aynen. Ve bak Enes bu köfteci Yusuf'ta çalışıyor. Bak şu arkada.
Olamaz. Öldürmeliyiz. Öldür. Köfteci Yusuf. Kara mizah. Bu arada tavukta sıkıntı yoktu da.
Patates geldi.
Neyse. Oğlum hayvanlara şey yapmayalım ha, atmasak iyi olur ya. Alpo.
Atmayacağız zaten. Şu sur, sur tarafına at şey yapacağız ya. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı tekrardan. Aa, yeni bölüm geldi.
He, tamam güzel.
Enes e, odunları çevir hemen.
Şu an ikinci bölümdeyiz değil mi?
Aynen.
Güzel.
Madem burada çıkabilir. Al Enes şunu.
Hani?
Attım. Kazma geldi envanterine.
Ha geldi değil mi? Ben de onu arıyorum.
Kazıyoruz.
dört, üç, iki, bir.
Bir tane, bir tane.
Balta yapacak odun yok.
Şimdi kazmayla kazma zamanı.
Demir dur. Var mı? Kaç tane taşım var?
He?
Kaç tane taşım var?
Bakalım hemen. Sakin ol. Sıfır.
Benim iki tane var. Şu an üç tane var. At bana iki tane taş. Hemen taş kazma yapak. Demir kazar.
Oğlum zaten taşların hepsini sen alıyorsun da.
Yemeğe geldi. Ben almıyorum, sen alıyorsun.
Aa, yo, tamam üç tane varmış. Atayım mı?
At.
Aa, lan oğlum atamıyorum.
Bana gelmedi. At hemen yana çekil.
Dur.
At şimdi.
Attım. Al onları.
Ben de aldım. Taş kazma yaptım. Ben sana zaten kazma yaptım. Zaten demir kazmak için yaptık. Ben sana kazma attım. Eline kazmana gerek yok.
Doğru. A, Allah ya.
İşte ben bundan bahsediyorum.
Kötü oldu işte.
Patla.
Şu olabilecek en kötü şey.
Aa. Ev var ya darmadağın oldu.
Oğlum surlar öldü lan.
Ee,
Tamam olacak. Olabilecek. Allah kahretsin. Üçüncü kez düştüm. Olabilecek en kötü şey Creeper'ın gelmesiydi.
biliyordum ya. İkimiz aramızda oynarken de aynısı olmuştu.
Zaten
Hatır.
ana envanter şeyi var mı?
O.
Var mıydı?
Evet var.
Güzel, iyi.
Envanter var. Demir ver ben.
İyi düşünmüş.
Sal ben kazayım. Sal ben kazayım. Demir bu.
Kas.
Sal ben kazayım.
Tamam kas. Ben ne yapayım?
İlk demirimiz olsun. Ve bundan sonra Creeper saldıramaz. Çünkü Enes demir kazma, demir şey verdi. Bak şimdi yay verdi. Yayı da sen al.
Tamam. Dur ben şuraları büyüteyim abi. Ne oldu böyle?
Enes gel yay al.
Ne ne oldu?
Yay al yay. Sandıkta yay var.
Sandık hemen alam.
Oh.
Sorry. Oğlum yay var da ok yok işte.
Sandık, sandıkta yay var. Yay sen al diyor.
Aldım.
İyi tamam.
Kıt değilim. Aldım oğlum. Ah. Oğlum oyunu oynamayı unutmuşum ya.
Enes kılıcı al.
He?
Sandıktaki kılıcı al.
Alacağım sakin. Güzel. Güzel ya, güzel eşyalar geliyor.
Tek öldürür. Yine bak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Daha yeni surları ördüm.
Şuraya bir geçiş sağladım. Taş kullan. Hiç önemli değil. Eğer kullanabildiğin her şeyi kullan. Bu, ama bu şeyi atlatmak lazım. Böyle olmaz. Enes sana doğru yaratık geliyor. Tamam öldürdüm.
Sıkıntı yok. La, zaten ölsek de bir şey olmaz. En kötü şey Creeper'ın doğması, patlatması bizim surlarımızı.
Yatak yap. Oğlum ya kri işte ya at yün yatak yapmak.
Oğlum orta blok nereydi la?
Bura.
Ona mıydı? Arkadaşlar bu arada puslu olun. Yarın da video gelebilir kanala.
Günlük video benim.
Alpo'nun kanalına.
Burada ne var?
Dur yayla ok, okları ben alayım.
Kafayı sen al. Hepsini sen al. Bu sandığı sen al. Tamamen.
Oğlum oyunun taktiklerini unutmuştum ya.
Bir tane yayın üstüne iki kez basınca oluyor. Her şey. Toplanıyor yani.
Güzel. Kır bakalım.
Tamam demir. Şu an demir kazma yapabilirim. Sen aldın herhalde demiri. Sana kaç tane demir var?
Bakayım. Demir kaç tane? Sıfır tane demirim var.
Bir ya da iki tane olması lazım.
Yok la. Ya abi. Ha? Harika.
Abi kurtardı oğlum.
Üçüncü gelişi ya.
Kurtardım seni.
Direkt kazmayla. Oy. Elmas.
Demirim varmış.
Güzel. Şimdi.
Bir tane demir lazım.
Abi demir yok.
Nasıl yok?
Var da ben de bilmiyorum ya. Ha.
Var.
Tamam tamam. Ham demir. O eski sürüme gitti kalan.
At bana hemen.
Eski sürüme gitti. Attım. Lan oğlum alsana. Evladım.
E, hemen yanıma at.
At.
Crafting table'a işte.
Bir hareket et. Heh, geldi mi?
Gel. Dur bakayım bir. Geldi demir. Evet, kaç tane taşım var?
Taşa bakalım.
Taş e, on üç tane.
Olur. Derin taş bile olur.
Derin taş bloğu mu?
Her ikisi de. Normal taş bile.
Abi kırık taş.
Bak şu elmasını
Kırık taş on üç tane kırık taşım var.
at at hemen at.
Sakin ol.
Geldi bana.
Lanet olsun, gelmedi.
Gelmedi. Bak at hemen kaç. At.
Attım. Oğlum attım ya.
Gel.
Gelmedi mi? Gel geldi.
At geldi.
Kazık ayrı şunu. Kazık ayrı. Gayrı.
Bir tane de kömürümüz var zaten.
Oğlum ya şu andezit filan, çakıl filan, çakıl değil de onlar tüm şey yapıyorum ya.
Al.
Ee, alan büyütme için kullanacağım.
Kullan kullan. Atıyorum ben de sana onları.
Sen yolda da. Alan büyütme bende.
Demir.
Alan büyütme bende.
Bak. Korktum yanlışlıkla kapattım. Bir video diye. Ya, level atladık Enes.
Yeni level güzel güzel.
Bir al Enes sandıkları. Enes sandıkları al bir dizayn et buraları.
Sandıklarımı ne yapacağım?
Aa bak. Ya o, o, şu, şuralara koy. Önemsiz eşyaları yerleştirek.
Tamamdır.
Önem. Allah vurma.
Oo. Bir şey olmaz.
Bir kez daha.
Oğlum ne çok sandık var ya. İkisi de nazarına dursun. Geldi mi? Ha gel tahta. Tamam, sandıkta o iki iki elmas geldi. Alpo iki elmas geldi ha. Mikrofonu kapalı Alpo'nun. Alalım. Normalde buna kaptırmam da arkadaşlar. Benden iyi biliyor diye seslenmedim.
Alpo iki elmas geldi ha.
Gelmiş ben geldim geldim. E, gelmiş bir tane gelmiş benden yardım istiyor. Ta buraya kadar getirmiş şey, şeyi. Demir geldi. Enes.
Şimdi iki elmasla işin var mı?
Al kardeşim. Yap. Sana harçlığım bu.
Oo, Allah razı olsun. Bir elmasın.
Sen daha şu da.
Of of of. Sen olmasa ne yapacağız? Alpo iyi biliyor arkadaşlar oyunu. Ben o kadar bilmiyorum.
Arkadaşlar e, şey yani akrabalar falan arasında en iyi oynayanım. Ekipten de en iyi oynayan say- sayılırım. Akrabalar arasında benden iyi oyn benden iyi oynayan yok.
Harika. Bu bilgi için teşekkürler. Odun muydu abi?
Oğlum en bu ya.
O neydi lan?
Enes al bunları büyüt o şeyi.
Yok.
Önemli önemsiz ne var ne yok atıyorum.
Bekle Alpo.
Ya bunu Enes crafting table'ın arkasında halit var.
Heh. Tamam, sakin ol. Sakin ol evlat.
Ve Enes ikinci el
Kendime bir elmas kazma yaptım. Bir de kü- kürek yapayım.
iyi.
Tamam. Güzel. Güzel.
Tamam. Ben de iri başım artık benim iri başım var.
Ne?
Benim artık iri başım var. Adı Batucuk.
Şeyin özelliği mi oluyordu? Neydi lan?
Kurbanın küçük hali. Batucuk adı.
Ne? Tamam hadi kır.
Ne olsun lan adı? Batucuk çok saçma.
Bilmem. Oğlum bu bloklar ne işe yarayacak ya? Ben alan büyütüyorum abi.
Ya büyütüp büyütürüz.
Alan büyüteceğim ben.
Onu diyor. Alan büyüt diyor.
Tamam.
Enes sana arkadaş getirdim. Al bu da senin arkadaşın.
Oo. Bunu suya koymaya ee,
Durabilir istiyorsan da ik- ikisi için bir şey yapak. Küvet yapak.
olur.
Küçük bir tane.
Suyun var mı?
Oğlum işte bunların kovası var ya. Ben bunlarla bir sınırsız su kaynağı yaparım.
Bir dene bir şeyler. Ama bizim do- dostlarımız olsun bak.
Bu arada bayağı güzel olmuş. Dışa bayağı güzel dizayn yapıyor.
Ne?
Bu dışa bunları koymam bayağı güzel ol- olmuş. Şuralara falan bakarsan bayağı güzel gözüküyor.
He. Bayağı büyüteyim.
Bu ikinci bloklarla şu an bir tane küvet yapacağım ama biraz ilerlemem lazım.
O, bu bloğun adı ne? Çamur, çamur lan bu.
Biraz blok kas Enes sen. Ben de hayvanlara şey yapıyorum.
İyice büyüteyim de. O tam oldu. İçinde blok kaldı mı? Kalmadı. Ee, bloğumuz var. Gereksiz. Andezit.
Tam yetti mi? Bir tane blok lazım ya. Allah kahretsin düştü. Korktum lan.
Lan blok koyulmuyor. Heh. Baka giriyor oyun.
Enes bir tane taş falan fark etmez. Bir tane blok atsa.
Atalım.
Arkandayım.
Atıyorum.
Oduna gerek değil.
Attım.
İyi tamam odun da odana
Şaka mı yapıyorum?
taş falan toprak falan bir şey yap.
Heh. Alan büyütmeye devam. Sen şu bloğu şey yapsana.
Ben alan büyük ben yaptım.
Ha şey yapıyorsun. Ee, küvet mi yapıyorsun?
Ben Allah.
Sen şu an neyle ilgileniyorsun lan?
Enes birimizin şeyi öldü lan.
Oo güzel. Lan ne dedin?
Atladı iyi.
Bu kimin o zaman?
O senin olsun.
Kas bağlı bloğu. Şimdi bütün gereksiz bloklarla galiba bir alan büyütüyorum. Başka bir şey yapabilir miyiz? Hep alanla büyüteyim.
Enes geldi.
Ne geldi?
Oh, yine düşürdü.
Bu ne la? Kurbağa mı?
Yani iri baş geldi.
Güzel.
Sen de kurbağa arkada.
Bunu bunu şimdi suyun içine girdiremiyoruz mu?
Hoş geldin kurbağa.
Ana.
Dur bir.
Bunlar büyüyecek mi? Hep böyle mi kalacak?
Bunlar yavaş yavaş büyüyebilir. Ama büyürse daha kötü oluyor yani. Ama büyüyor yavaş yavaş.
Abi böyle belli olmuyorlar ki. Oğlum sen ne çok düşüyorsun ya.
Ben ne bilmiyorum ki. Envanter modeliyle belki şeyde envanteri düzeni yapmam lazım.
Tamam.
E şimdilik envanterimi boşaltıyorum.
Ağaçlar lazım mı?
Ağaçlar mı?
Aynen. Alan, alan büyütme için kullanayım mı yoksa?
Bak şu anlık lazım değil. Şu anlık odun sıkıntısı. Bu şu anlık odun sıkıntısı çekmez. Hem zaten bizde fidanlar var.
He, o zaman direkt yapıştırıyorum. Tamam. Bekle biraz şuraya da. Göt korkusu başa bela. Ayağa kalkamadım.
Enes gel bir şuraya bak. Gözünü seveyim gel bir şu sandığa bak.
Bakayım.
Bize dünyayı verdi.
Bomba club. Ölümsüzlük totemi bile verdi. Ama ölümsüzlük totemi vermesi saçma oğlum.
Oğlum o bu tek blok ya. Alabildiğince yardım yapıyor sana.
Ölümsüzlük totemi ben aldım ha. Bir işe yaramaz ama yine de.
Enes jeneratörü jeneratörü yapayım mı?
Ne?
Yapmasını biliyorum.
Ne?
Taş jeneratörü yapayım mı? Taş jeneratör.
Farm mı?
Taş taş var mı?
E yap bakalım. Ne biliyorsun ki abi öyle şeyler lan?
Bu var ya bizim taş ihtiyacımızı tamamen kaldırır. Böyle lav gelecek. Bir kova su getirsene. Dur kova atmam.
Bir kova su mu?
Kova, kova sandıkta ikinci sandıkta olması lazım.
Bakalım sandıklara.
Diğer sandık içinde durdur.
Ne?
Hayır. Aynen.
Kova var da su yok.
İşte kova ver. O kovayla da su alacağım.
Tamam. He. O sınırsız su üretmiştik la o zaman.
Zaten.
Şimdi bu kova suyu ne yapacaksın?
O kova suyu şuraya koy.
Kova su.
Sana koyduğum yere koy.
Koydum.
Bak.
Oo. Eski. Bunu ben de biliyordum da farm deyince aklımda daha zor bir şey canlandı lan.
Ama onunla blok ihtiyacımız tamamen bitecek.
Farmımızı yaptık. Alanımızı büyüttük.
Aynen.
Evcil hayvanlarımız var.
Dakikayı yirmi altı yaptık.
Olamaz. O zaman çok uzatmasak mı?
Evet. Olabilir.
İkinci bölümde devam edelim.
Aynen.
Tamam, bugünlük bu kadar mı?
Evet. Mikrofonumu kapatıyorum.
Tamam, bekle. Tamam. Arkadaşlar, Alpo mikrofonunu kapattı. Ee, bugünlük bu kadar. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliştik. Ee, ikinci bölüm ne zaman gelir bilmiyorum ama kesin gelir. Ee, bu bir seriydi ne de olsa. Ee, kanalda pusuda olmayı unutmayın. Açıklamaya Alpo, Alpo'nun kanalını koydum. Onda abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu beğenmeyi de un-, unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz.